İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölüm e, fotoları geldi. Ben de bu fotoları hemen sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisine dair yeni fotolardan, özet ve karelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.